Gelin efendim. Efendi Babanın oğlu geldi. Bahattin abi efendim.
Ne güzel kokuyor.
Buyurun efendim, şöyle oturun şöyle. Bahattin efendim şöyle.
Ey mübarek.
Evet, hoş geldin.
Müsaade.
Bir emriniz var mı efendim? Müsaade istiyorlar Hafız Bahattin abi.
Saygılar, hürmetler ediyorum efendim.
İnşallah.
Efendi babadan selam getirdim efendim.
İnşallah.
Evet. Dua edin bana efendim.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Bize de dua edin.
Buna da dua et. Bu Celal'in abisi bu. Celal'in abisi. Allah himmetlere nasip etsin. Bir emanillah.
Allah razı olsun efendim.
Eyvallah.